Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. Sevgili balıklar diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu ve kendi balık olanlar. Evet balıklar, ilginç bir dönem. Her zaman olduğu gibi tabii ki bütün burçlarımızı etkiledi. Plüton bir girdi Kova burcuna geçtiğimiz ay 22 Ocak'ta 18 seneliğine Kova burcuna yerleşerek hayatımızın her akışını değiştirecek. Bir kere bir devrim yaratacak. Biliyorsunuz Plüton aslında jenerasyon gezegeni. Toplumsal olguları, toplum olaylarını tetikleyen, evreni değiştiren, evren enerjisini değiştiren bir gezegen. Minnacık bir şey, akrebin yöneticisi ama yaptığı işler o kadar büyük ki dünyadaki bütün olayları, geçmişe, tarihe dönük olayları incelediğimiz zaman görüyoruz ki bizim o çok geç keşfettiğimiz Plüton bütün tarihi değiştiren olayları onlar başlatmış. O yüzden bu yeni, aslında geçmişi çok da uzak olmayan Plüton'un hadi bakalım bize neler yaptığını görelim. Tabii ki sevgili balıklar, uzun yıllar, uzun yıllar 2008 senesinden beri 11. evinizdeydi. Çok da değiştirdi sizi, hayatınızı değiştirdi, enerjiniz değişti, çevresel koşullarınız değişti, yeni insanlar tanıdınız, çok güçlü dostluklar kurdunuz, arkadaş gruplarınızda önemli insanlardan çok iyi fikir alışverişleri yaptınız, tecrübeleriniz arttı, çevrenizi daha iyi tanıdınız, daha stabil oldunuz. Fakat Plüton artık 12. evinizde ilerlediği için bilinçaltı kayıtlarınızı değiştiriyor. Siz sizdeki olan cevherleri görmeye başlıyorsunuz. Hatta çoğu zaman içinizden yeni bir cevher fışkıracak. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yeni ay sizin 12. evinizde gerçekleşmişti. Aynı zamanda Plüton ve Güneş de oradaydı. Ve aynı zamanda şu arada Merkür de orada. Çarşambadan sonra Mars da oraya geçiyor. Cumartesi günü de Venüs geçiyor. Yani sizin kafa yapınız öyle bir karışacak ve planlamanız o kadar çok değişecek ki çevrenizdeki insanlarla bir anda kopabilirsiniz ya da hayatınıza yepyeni bir görüş açı getirebilirsiniz. Enerjinizi çok farklı boyutlarda kullanabilirsiniz. Gücünüz artabilir. Görünmeyen konulardan çok büyük bir güç alışverişi içine girebilirsiniz. Unuttuğunuz ve asla hatırlamayacağınız konular tekrar karşınıza çıkabilir. Bilinçaltınız aydınlanabilir. Yani inanılmaz bir değişim döngüsünün içine girmiş bulunmaktasınız sevgili balıklar. Ama Satürn ve Venüs diyor ki hala ayakların yere sağlam bassın. Evet, iş yapacaksın, gücünü kullan, kuvvetlen, planlı hareket et. O senin beyninin içindeki kaotik durumlara biraz dikkatli ol, hızlı karar verme. Plüton'un seni, beynini alt üst etmesine de çok hızlı bir şekilde izin verme. Fakat güzel planlar yap. Bu planlarda sana çok yardım edeceğim.
Tabii ki Jüpiter'den de çok güzel destek alıyorsunuz. Biliyorsunuz Jüpiter Yay burcunun yöneticisi, aynı zamanda balığın ikinci yöneticisi. Sosyal ilişkiler, kardeşler, kardeş bağı, sürpriz yolculuklar, aniden gelişen olaylar, aklınıza gelmeyecek bir olayın birden ortaya çıkması, bütün bunlar sizin için önemli. Ama lütfen, çünkü Jüpiter Uranüs'te 12. ev kareniz var. Bir şeyi çok isteyip de gerçekten olmasını isteyip de yarıda kalan hayalleriniz de olabilir. Ona çok dikkat edin. Satürn artık sizin tecrübelerinizi arttırıyor. Büyüklerinizle, daha tecrübeli insanlarla kuracağınız diyaloglarda nasıl davranmanız gerektiğini, kendinizi nasıl güçlü, tecrübelerinizi nasıl çevrenizde birleştireceksiniz, aydınlanma döneminiz, beyin altı yapılarınızın daha güçlü çalışması için çevrenizdeki insanlar ya da içinizden fışkıracak enerji nasıl dönüştürebileceksiniz? Hepsini zamanla göreceksiniz. Evet, hayallerinizin peşinden koşmaya sevgili balıklar devam edin. Hayal sizin için çok önemli. Aynı zamanda disiplinli olmaya da devam edin. Özellikle ikili ilişkiler, duygusal ilişkiler, aşk ilişkilerde doğru zamanları, doğru alanları yakalamaya çalışın. Evet, balıkların en güzel özellikleri artık tecrübelerini hayata akıllı bir şekilde aktarabilecekler. Para kazanma ve harcama konusunda biraz dikkatli olun. Yapılandığınız her konuda büyük bir başarı sizi bekliyor. Geçtiğimiz haftaki yeni aydan da zaten çok büyük bir destek aldınız. Bu desteği hayata geçirme konusunda hızlanın bakalım diyoruz sevgili balıklar. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.